Herkese merhabalar. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün AliExpress'ten satın aldığım altmış üç parçalık alüminyum tornavida seti. Açıkçası bende daha önceden bunun küçük modeli vardı. Ee, ama yetersiz kaldığı için daha fazla tornavida ucu seçeneği sunan bu e, seti tercih ettim. Kutuyu açtığımızda ilk olarak içerisinden mevcut uçların e, listelendiği bir kart çıkıyor. Buna birlikte bir kullanım kitapçığı var. Bu kullanım kitapçığında işte kutunun nasıl açıldığı, uçlarla neler yapılabildiğinden bahsediliyor. E, bu tornavida setiyle iPhone, Android e, telefonlarınızı tamir edebilir. Xbox ve PlayStation'ları da aynı şekilde bu seti kullanarak açıp tamir edebiliyorsunuz. Kısacası bir setle e, birçok e, çalışmayı yapmanız mümkün. Kutuyu açtığımızda bu şekilde bir paketle karşılaşıyoruz. Ee, içerisinden seti çıkartıyoruz. Bu set e, cebinize veya çantanızın küçük cebine girebilecek boyutlarda. Aşağı yukarı bu şekilde avucum kadar bir boyutu var. Ben açıkçası bu kutuyu ve muhafazasını çok sevdim. Çok pratik. E, kilitli bir mekanizması var. Bastırdığınızda serbest kalıyor ve açabiliyorsunuz. Çıkarttığımızda burada tornavida setimizi görüyoruz. Burada tam altmış iki tane uç ve bir adet tornavida mevcut. Bu alüminyum alaşım kullanılarak imal edilmiş bir ürün. Bu şekilde sert, dayanıklı bir malzemeden yapılmış. Arka tarafı da hareketli. Bu hareketli arka taraf sayesinde herhangi bir şey sıkarken veya sökerken avucunuza baskı uygulamadan ve rahatlıkla hareket ettirip döndürerek işinizi çok hızlı bir şekilde halledebilirsiniz. Birçok uç mevcut içerisinde. Burada çıkan uçları resimlerle ifade etmişler. Bilmiyorum, yani çok fazla olduğu için bunların birçoğu belki de sizin kişisel olarak ev ortamında kullanacağınız uçlar bile değil aslında bence. Yani şu bilmiyorum nerede kullanılır. Benim de ihtiyacıma ihtiyaç duyar mıyım emin değilim. Ama bir set alıp da e, ihtiyaç duyacağınız her alanda kullanmak çok mantıklı. Bunun aslında yirmi beş parçalık da bir e, modeli var. Ama altmış üç parçalık modelini almamın sebebi de buydu aslında. Hani bir tornavida setim vardı önceden ama küçüktü. E, bazı farklı alanlarda ve çalışmalarda yetersiz kalıyordu veya gereken uç elimde olmuyordu. Sonuç olarak yine dışa bağımlı kalıyordum.
E, bu şekilde bir set alarak aslında ihtiyacım olabilecek tüm e, uçlara sahip olmuş olduğumu düşünüyorum. yirmi beş parçalık seti de daha pratik, e, daha kompakt, daha küçük, e, temel, en fazla ihtiyaç, ihtiyaç duyabileceğiniz uçları e, barındırıyor. altmış üç parçalık olan bu sette iki tarafta da uçlar listelenmiş durumda. Ortada da tornavida yer alıyor. Bu tornavidayı buradan alıp e, istediğiniz ucu çıkartarak tornavidayı takabiliyorsunuz. Manyetik bir yapısı olduğu için rahatlıkla kenetleniyor ve oynamıyor kesinlikle. Bununla e, vidalarınızı sıkabilir veya çözebilirsiniz. İşiniz bittiğinde yine çıkartarak kutudaki manyetik alanına yerleştirebiliyorsunuz. Ucu da bu alana yerleştirdiğinizde gayet sağlam, e, düşme riski olmayan, kaybolma riski olmayan bir e, düzen elde ediyorsunuz. Yine işiniz bittiğinde kutusuna bu şekilde koyarak kilitlediğinizde çok rahat taşınabilir, e, kaybolma riski olmayan bir sete sahip olmuş oluyorsunuz aslında. Bunu yani ceketinizin cebine koyabilir veya e, notebook çantanızda veya çalışma çantanızın küçük bir cebine koyarak rahatlıkla her yere taşıyabilirsiniz. E, bu seti ben AliExpress'ten yüz doksan sekiz liraya satın aldım. E, Türkiye'deki bazı pazar yerlerinde de satıldığını e, biliyorum. Ortalama fiyatı dört yüz yetmiş ile beş yüz yirmi T L arasında değişiyor. Ama AliExpress'ten kendiniz satın aldığınızda yüz doksan sekiz lira ödeyerek sete sahip olabiliyorsunuz. yirmi beş parçalık e, olan model de yanlış hatırlamıyorsam e, yüz dokuz liraydı. E, daha küçük bir sete ihtiyacınız varsa da yüz dokuz lira gibi çok makul bir ücret ödeyerek böyle bir sete sahip olabilirsiniz. Alüminyum olduğu için de gayet dayanıklı, e, kısa sürede deforme olmayacak ve uzun süre işinizi görecek bir set olduğunu düşünüyorum. E, bu videonun altında ben bunu satın aldığım e, ürün sayfası linkini de paylaşıyor olacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz dilerseniz. E, bu tarz farklı ürünler edindikçe sizlerle paylaşmaya ve video yayınlamaya devam edeceğim. Böylece sizler de bilgi sahibi olarak e, bu ürünleri keşfetme şansına sahip olabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler.